Kafana ne takacaksın peki?
Ben bu yarışmada kafama hiçbir şey takmam. Yani sadece kafama çiçek takarım, gerisine gülerim, geçerim.
Bu kombinin fiyatı ne kadarmış?
Kaç paraydı? Üzerimdeki yüz T L'ydi, pantolonum altmış T L'ydi, elli yaptı abla. Yani yüz elli oldu. Bence birazcık daha zorlasam indirim alırım. Ben şimdi bu üzerimdeki tunik ve pantolonu çok beğendim. Bana yüz elli T L yapıyorlar. Belki azıcık daha indirirler umuduyla. Gidiyorum, üstümü çıkartıyorum. Pazarı şöyle bir iki tur daha atalım. Ondan sonra karar verelim de siz. Hadi bay bay.
Rümeysa sen nerelerdesin?
Geldim. Bu şekilde siyah, üstünde böyle ince ince ışıltılar olan bir elbise denedim yine. Bu da güzel, neden olmasın, tercih edilebilir ama sanki birazcık bana dar mı oldu gibi gelmedi değil bana. Aslında dar da değil ama modeli galiba bu şekilde.
Dikkatini çekti mi? Özde geldiğinden beri Rabia sürekli düşük puan alıyor.
Şimdi aslında Rabia taktik yapmak istedi bence. Dedi ki ben Özde'yle yakın olayım. Konseptleri öğrendiğimizde Özde kankamın yanına giderim. Kanka bu konsept var, sence ne yapmalıyım, ne giymeliyim yarın diye sorarım diye düşünmüştür bu. Ama olmamıştır dediği gibi. O yüzden de görüyoruz ki düşük puanlar alıyor. Ya da henüz şimdi Özde'ye ilk etapta bunları sormak istemiyor, ne giyeyim ne yapayım diye. Özde yanlış anlamasın, Özde bundan dolayı benim yanıma yaklaşıyor demesin, düşünmesin diye. Yani Rabia'cığım bilmiyorum ne olur böyle. Şimdi o zaman ben şu modeli ben bir deneyeyim, hemen geleyim.
Dene bakalım üzerinde nasıl duracak.
Hemen böyle bir elbise denedim. Kol detayı böyle, bak burada detayları var, burada detayları var. Aynı detaydan buralarda da var. Bu da güzel bir parça. Rengi de çok güzel, çok hoş. Bu da olur, neden olmasın. Bunun ücreti de yüz elli T L'ymiş. Gayet güzel, gayet uygun.
Rabia'nın soğuk intikam planlarına ne diyeceksin?
Dün de Rabia büyük ihtimal o yaptığından sonra benden korktu ki bugün yine Özde'nin yanındaydı. Yapışık ikiz gibi Özde ile geziyorlardı. Rabia'cığım bir şey yapıyorsan arkasında dur. Korkma tatlım benim, kaçma. Anladın mı? Olmaz kaçarsan. Hadi ben gittim.
Kırmızıdan vazgeçemiyorum. Bana çok yakışıyor. Özellikle yeni kaşlarımla çok uyumlu oldu. Bu arada az önceki denediğim beyaz elbise var ya, altmış T L. Üzerimdeki altmış T L. Yani bunları normalde böyle mağazaya gitsem üç yüze falan alırdım. Her şey altmış, şoktayım. Ve o kadar güzeller ki.
Dün Rümeysa'ya yaptığın soğuk intikam planlarından sonra biraz olsun yumuşadı mı hislerin?
İçimdeki intikam duygusunu hiçbir şekilde söndürmedi. Çünkü parasını ben vermiş oldum. Ben aslında onu eve gelene kadar o stresi yaşamasını istemiştim. Gerçekten tek istediğim oydu. Yoksa jürinin karşısında tutup da kombinsiz çıkmasını sağlamayacaktım. Ama toplanma alanında çok ağlayınca dayanamadım, verdim. Bu yüzden içim rahat etmedi. Zaten bir havuz suyuyla havuza düştüm, o kıyafetle çıktım, saçım başım dağıldı. Benim o backstage'de yaptığım bir sürahi su hiçbir şey. E ben bu kıza gittim iki yüz altmış liralık kıyafet aldım stres yaşasın diye.
Tam stresini yaşayamadan gittim verdim. Hiçbir şey içim rahat değil yani. Ben durmayacağım. İçim rahat edene kadar durmayacağım. Günlük hayatımda da çok kindar bir insanım. Yapılanı asla unutmam. Rümeysa'nın yaptığını da unutmadım tabii ki. Ee, bu yeterli gelmediyse ona daha makul gelecek şeylerle gidebilirim. Hatta gideceğim.
Bu arada Rümeysa senin için ne dedi duymak istersin sanırım.
Şimdi aslında Rabia taktik yapmak istedi bence. Dedi ki ben Özde'yle yakın olayım. Konseptleri öğrendiğimizde Özde kankamın yanına giderim. Kanka bu konsept var, sence ne yapmalıyım, ne giymeliyim yarın diye sorarım diye düşünmüştür bu.
Ne, ne saçmalıyorsunuz arkadaşım, sevdim, kız hoşuma gitti. İster stratejik değil, ister duygusal değil, kız hoşuma gitti. Onunla bir ilişki içine, yani bir iletişim içine girdim. Size ne, size ne ya? Bu mantığa göre bakarsak Rümeysa, o zaman sen bir ben sayesinde mi yüksek puan alıyorsun veya bir ben senin sayende mi yüksek puan alıyor? Ya bir dediğinizde durun, bir düşünün, ondan sonra konuşun ya. Boş yapıyorsunuz. Yemin ediyorum şurada bir tane mantıklı insan yok.
Özde'yi dahil etmiyorsun sanırım bu sözlerine.
Yeni kankam dışında.
Alışverişe devam ediyor muyuz?
Alışverişe devam edelim. Gözüme takılan bir parça daha var. Onu da deneyip geliyorum.